Mesaj geldi o yüzden.
Ha, tamam. Bir bak.
Ne için çekiyoruz şu an?
Merhaba.
YouTube iletişim zirvesinin üç gün öncesi diyorsunuz yani anladığım kadarıyla.
Hayır, otuz üç gün öncesi.
otuz üç gün öncesi. Güzel bir iletişim zirvesi bekliyoruz. İnşallah çok güzel geçecek. Bunu da kamera arkasını başlatmış olalım böyle.
Başlayalım. Gibi anladın mı?
Tamam, benim de zaten en son...
Hadi.
Salak. Kim kaldı? Erdi çık, başkan geldi Erdi.
Bir sürü kişi var. Evet, başkan geliyor.
Hoş geldin.
Bu görevi ben üstlendim.
Selam İrem'in takipçileri. Sosyal medya ekibinin bir üyesi olarak, ekibinin bir üyesi olarak çekim yapıyoruz.
Kanka. Evet. Catwalk. Hadi. Yürüyüş catwalk yap.
Öyle yapıyorlar ya. Bak geri yürüyorum. Sen de ben de geri yürüyeceksin ama sen dikkat edeceksin. Aramızda mesafe olacak hayatım. Gel, aynen bak. Yürü. Ben böyle geliyorum. Evet, ben sana güveneceğim. Şimdi.
İlk konuğumuz geldi. Karşılamaya gidiyorum.
Ben hazırım. Sahneye çıkıyorum.
İyi mi?
Sen yüzünü çevirme de yüzüne odaklan.
Mesela. Şöyle.
Beni modellik yapmam için çağırdılar. Vlogumuzu başlattım bu arada ama sen yoktun.
Artık ben de varım.
Merhabalar, merhabalar.
Aa, merhabalar, merhabalar.
Merhabalar, hoş
Oha çok...
Hoş geldiniz.
geldiniz. Hoş geldiniz.
Ne konuşmam gerekiyor?
Bilmiyorum, ne konuşmak istersiniz?
O zaman vlogda ben yoktum, hepiniz benim.
Ekibimi çok seviyorum.
Kim bu gözlerindeki yabancı
Seni tanıyorlar zaten.
Tanıyorlardır herhalde.
Seni
yaralar?
Mütevazi olamayacağım.
tanımayan mı var? Seni tanımayan mı var?
Hani ben olacak? Buraya o şarkıyı koy. Hani ben olacaktım yalancı başının tacı.
Evet.
Buraya bu şarkıyı koy.
Afiyet olsun.
Sana afiyet olsun derken orası oldu, yanlış anlaşıldı.
Evet, buyurun.
Oldu. Simay gidiyor.
Simay yemeğini al. Simay.
Simay gidiyor.
Simay'ın her anını çekiyorum. Küçük kız, küçük kız.
İrem'in kanalına hoş geldiniz.
Benim kanalıma hoş geldiniz yine.
Bugün provamız var. İrem'in provası var.
Benim çok heyecanlıyım ben.
İrem'in iki tane provası var.
Benim iki tane provam var ve aşırı heyecanlıyım ya. Çok heyecanlıyım.
Diğeri de
Diğerini çok seviyorum, Şehvali.
ha şey var.
Ve hani onda böyle hani o kadının diksiyonu falan aşırı güzel. Ve ben ne konuşacağım onunla, burada makyaj yapıyoruz şimdi.
Evet, makyaj malzemelerim.
Evet.
Yani o kadının diksiyonu o kadar güzel ki. Benim çok iyi konuşmam gerekiyor.
Ya ben şey diyorum, bir tık da böyle hani samimi gibi, mesela samimi derken hani mesela abla abi değil de hani böyle bir tık daha sohbet havasında olsun, çok resmi olmasa.
Evet, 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 evet. Kesinlikle ben de bunu söylüyorum. Hani böyle resmi olmamalı ve böyle soruyu sorup hazır cevap beklemeyelim. Mesela atıyorum ben de kendimden bir şeyler katayım, anladın mı?
Evet hani böyle çok böyle şöyle tut gibi olmasın.
Çok aynen böyle kasma, böyle çok rahat olmamız gerekiyor ya. Ben onu yapabileceğimi çok düşünüyorum. Umarım başarabiliriz.
Her oturum kırk dakika mıydı?
Bilmiyorum. Çok fazla. Lens takıyor. Çok korkunç.
Çok aktif bir kitleye hitap eden konuklar var aralarında. Ay gözüm yapmıyoruz.
Umarım gelirler. Dedikodu yaparken yakalandık.
Evet. Dedikoduyu burada yapmıyoruz.
Evet, senin görevin ne bakalım? Perşembe günü.
Benim görevim etkinlik yönetimi artı bir de sosyal medya.
Sosyal medyacı kendisi.
Evet. Ekibin sosyal medya üyesi. Nerede ben? Zoom. Ben o gün içerik çekeceğim ve ortam düzenlemesi yapacağım.
Ben yine göz önündeyim.
Alan düzenlemesi.
Ben yine göz önündeyim.
Bu ışıltılı hayatı sen seçtin.
Vlog sosyal medyanız olarak.
Bugün kamera arkamızın ikinci günü. Hepiniz hoş geldiniz.
Tamam. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün kamera arkası vlogumuzun ikinci günü. Ve ben Zeynep Sadık Sosyal Medya Kulübü Başkanıyım.
Evet. Yemek yemeye geldik. Yemek yemeye geldik. Acıktım da birazcık. Çok açız ya. Çok çalıştık yine. <laughs>
Haydi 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 haydi. Bunun oynamıyor ki ya.
Oynayabileceğimiz bir şey aç. Ben bilmiyorum.
Eren gel gel Eren.
Evet, Eren geliyor.
Eren hadi sendeyiz.
Buyurun efendim. Buyurun.
Burada kimler geçti lan?
Bu ne, bu Sivas şeyi mi?
Evet. Bu daha güzel hepsinden.
Halay mı?
Mavili mavili.
Ya yine video açmış burada. <laughs>
Allah belamızı vermişken Allah belamızı verdi, biz ne yapıyoruz bak.
Hemen tekrar.
Ya bu Spotify'da bulamazsın bunu. Yok çünkü.
Güzel bir şey aç.
Hiç.
Arabesk aç. Eşlik edelim.
Öyle pek. Okey.
Ben burada değil, şurada elimde mikrofonla konuşma yapacağım.
Şeyler var ya, bu A V M'lere de koyar şerit. Dedim ki onu koyun en azından. Girmesinler. Sonra Hazal F K S aradı zaten. İstedi, talep etti. Bak tamam.
Bir şey söyleyeyim, ben bunları şuraya sabitleyeyim. Merhabalar. Bugün büyük gün. Bugün e, iletişim zirvemiz var. Ve hazırlanıyorum. E, şimdi böyle bir makyaj yaptım. Çok abartı bir makyaj olmadı. E, far süreceğim. E, farı buraya eyeliner gibi çekeceğim. Ve far fırçam olmadığı için sulu boya fırçası kullanacağım. E, şu koyu kahverengi alıyorum. Ve bu sürdüğüm göz kaleminin üstünden geçeceğim. Ama çok kalın oldu sanki. Bu şekilde oldu. Bir daha yapıyorum. Evet, fırçam hiç uygun olmadığı için aşırı kalın oldu. Yani bu kadar oluyor. Çok da mahvetmek istemiyorum. Daha okulda da yaparım. Ama makyajımı çok beğendim. Saçlarımı da böyle yaptım. Çok heyecanlıyım. Aşırı, aşırı heyecanlıyım bugün için. Bugün e, resmiyiz.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Hayır, dans etmiyoruz kesinlikle.
Etmedik. Etkinlik günü öncesi. Biz etkinlik öncesi böyleyiz. Etkinlik sonrası. Aha, içerik buldum. İçerik buldum. İçerik buldum.
Videoma merhaba de.
Merhaba.
Süper olmuşsun.
Akustikte konuşmam böyle.
Bayraklar çok güzel.
Kanka ben onu akustikte çekecektim. Erdin'e söyledim, sonra bir anda vazgeçtim.
Allah Allah. Evet arkadaşlar. Etkinliğimiz başladı. Benim e, bodyguardım burada. Değil mi?
Merhaba. Evet.
Sabahtan beri her işi bana yaptırıyorum. Benim menajerim.
Menajer ee, P R at Eren Yeşil, Yeşiltaş gmail nokta com.
Sıradaki konuk ben değilim. Merak etmeyin.
Hayır sensin. Seni de koymalıydık.
Bu arada aramıza Medipol Üniversitesi'nden katılanlar var. Beyaz Şov gibi yapabiliriz. Medipol Üniversitesi burada.
Aa!
Burada bir yerde göremiyorum şu an tam ama.
Çok kalabalık ya.
Soruyorum.
Ben sana sormak istiyorum.
Peki.
Soracağım abi.
Tamam.
Evet Bebiş, bize şu an hikayeni anlatabilir misin?
Ee, çok var bu arada. Yakın zamanda Twitter'dan linç yedim. Biraz kişisel anlatacağım ama.
De ciddi baskı yapabiliyor. Genelde öyle. Ben e, yani aileler ünlü olmayı istiyor.
Sporla uğraşıyorum. Takım sporlarının ve bireysel sporların çok ve kendi hayatında sporculuğunu devam ettirecek sponsorlar.
Seni vloguma ekleyeceğim. Sevgilisini izliyor. Çok kötü, çok kötü.
Teşekkür ederim. Tabii. Bunu bırakayım mı? Bırakabilirsin.
Garibanlar. Ve vloguma merhaba dedim. Ünlü benimle dalga geçti kariyerimde.
iki milyondu değil mi?
iki bin.
iki bin mi? Ha, milyon değil miydi?
Yok değildi. Neden dalga geçiyorsun ki?
Estağfurullah canım. Benim <laughs> Instagram'ım senin YouTube'un on beş katı falan da.
Aferin sana Puki tayfa. Puki tayfayı toplamışsın.
Hepsi orada.
Merak ediyorum. Ee, ama sorulara geçmeden önce biraz sizi tanımak istiyoruz. Kendinizden bahseder misiniz?
Tamam, bahsedeyim. Ben iki bin yirmi üçten beri medyanın içerisindeyim. Ee, yirmi yedi yaşındayım. Kişisel gelişim ve psikoloji alanı başladı. Daha yeni bitti ders dönemi çok şükür. E, Haliçliyim. Burada Haliçli vardır herhalde. Herkes dışarıdan değildir diye düşünüyorum. Haliç'i çok seviyorum.
Çoğumuz öyleyiz, evet.
E, şeyken, lisanstayken hiç sevmezdim de <laughs> şimdi seviyorum.
Aslında ilgi soru bununla çok bağlantılı. Hani fizyoterapi mezunuyken psikolojiye nasıl ilgi duydunuz? Hani bu nasıl başladı?
Hmm.
Aklınızda var mıydı psikoloji?
Aklımda yoktu. E, yoktu çünkü ben hep sağlıkçı olmak üzerine yetiştirildim. İnsanın değersizlik duygusuyla bağlantılı olduğunu biliriz ve derslerde görürüz.
Evet, aslında gerçekten çoğu mental, hani mentalinizi etkileyen şeyler fiziğinizi aslında etkiliyor.
Tabii ki bu psikosomatik, psikosomatik diyoruz buna.
Hani dışarıdan bu görülüyor.
Yani herhangi bir hastalık yok kişide ama kişi bir biçimde ağrı hissediyor ya da mide bulantısı çekiyor. Bakın annemin yüzü orada. Annem e, ikinci sınıf stajından ben döndüm. Anneme dedim ki, anne dedim ben fizik tedavi yapmayacağım. Tabii kıyamet koptu evde. <laughs> Nasıl yapmayacaksın? Yok yapmayacağım.
Hoş geldiniz.
<laughs> Şimdi çok gururlu ama o zamanlar hiç mutlu değildi bundan.
Diyoruz.
Evet arkadaşlar, vlogumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ben gözükmüyorum.
Ama
Daha da aşağıdan tutabiliriz.
Big boy olduğum için gözükmüyor.
Olabilir. Ee, İrem çok iyi bir moderatörlük yaptı. Onun dışında hiç heyecanlanmadı. Gayet çok akıcı bir şekilde devam etti.
Akıcı mıydı?
Ve sardı ve şöyle bir şey var.
Sardı mı?
Bence en uzun süren oturumdu.
Evet. En keyiflisi.
Evet.
Bir sürü fotoğraf çekimine geldim.
Evet, mesela ben dışarıdaydım. Şu an dedim ki İrem dedim moderatör olacak dedim. Ben geleyim dedim bu saatte. Evet.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne oluyor burada?
Aa, vlogumuza merhaba de. Ha, beğendin mi moderatörlüğümü? Dürüst ol.
Çok gerçekten mükemmeldi. Mükemmeldi.
Teşekkür ederim.
Yemesi gereken meyve afrodizyak var çünkü.
Ee, rambutan meyvesi.
Çok değişik bir yapısı var. Dış yapısı özellikle bence deneyin. Direkt. Ama fiyatı biraz pahalı, yetmiş T L.
Ee, diğeri yok.
Arkadaşlar, tabii ki de arkadaşlar abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Meslektaşın olarak.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Video sonuna kadar izleyin. Bu vlogda kimler var kimler? Kimler var?
Evet, Hasan Mutçi var.
Evet, başka kimler vardı?
Hasan Mutçi var.
Rakiplerim var. Geçin onu. Hasan Mutçi var. Rakipleri boş ver. Hasan Mutçi var. Arkadaşlar siz biliyorsunuz ben Ne demek ya?
Teşekkürler.
Hype'lı giriyorsun ama
Demişti. Bir ay, bir buçuk ay falan geçti üstünden, ben dedim ki hayır öyle bir şey yok. Öyle birini tanımıyorum.
Şaka yapıyorsun.
Derken bugün anneme anlatacağım ya, şok. Ay Edi çirkin günümde ya.
Hayır.
Yıldızları diye.
Arkadaşlar etkinliğimiz bitti.
Ve yine.
Ve günün starları mıyız aşkım?
Her zamanki gibi ya.
Bir önceki videoda aynısını diyorduk.
Şaşırmadık.
Çok eğlendim. Aşırı güzel bir etkinlikti.
Evet.
Ee, çok bir şey çekebildim mi bilmiyorum ama çekebildiğim kadarını koyarım buraya.
Çektik.
Öyle.
Güzeldi.
Teşekkür ederiz. Bay bay.